Bir zamanlar çok sevdim çok, biz hiç ayrılmak diyorduk. Bir zamanlar çok sevdim çok, biz hiç ayrılmak diyorduk. Ama nasıl oldu bilmem, bir yel esti ayrıldık. Ama nasıl oldu bilmem, bir yel esti ayrıldık. Bir yel esti, bir yel esti, umudumu senden kesti. Bu sevdamız nasıl bitti? Bir yel esti ayrılık. Bu ayrılık ne olacak, nereye kadar sürecek bilmiyorum. Şimdi ben bir yel esti ayrılık, bir yel esti ayrılık. Bir yel esti, bir yel esti, umudumu senden kesti. Bu sevdamız nasıl bitti? Bir yel esti ayrılık. Göl başına gitmem dedim, kız senden vazgeçmem dedim. Ama nasıl oldu bilmem, bir yel esti ayrılık. Bir yel esti, bir yel esti, umudumu senden kesti. Bu sevdamız nasıl bitti? Bir yel esti.